Merhabalar, Momiway kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram takipçi arttırma nasıl yapılır bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bizim otuz bir bin takipçimiz var tam. Sitenin ismi sosyalfair nokta com. Burada bütün platformların, e, hilesi bulunmaktadır. Sağ üstte gördüğümüz gibi hızlı üyelik butonuyla siteye üye oluyorsunuz. Kullanıcı adı, e-posta, şifre ve şifreyi tekrar yazıyorsunuz. Okudum, kabul ediyorum, ben robot değilim diyerek üye ol butonuna tıklıyorsunuz. Bizim üyeliğimiz olduğu için direkt siteye giriş yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık. Siteye giriş yaptıktan sonra bizleri ilk karşılayacak alan sipariş formu ekranıdır. Burada biz kategorilere göz atalım. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, Twitch, Spotify, Discord, LinkedIn, gördüğünüz gibi birçok platform bulunmakta. Biz bugün hesabımıza takipçi hilesi yapacağız. Profil linkimizi veya kullanıcı adımızı kopyalıyoruz. Burada gördüğünüz gibi önerilenler kategorisi bulunmakta. Burada bütün servisler ve önerilen servisler burada bulunuyor. Biz takipçi hilesi yapacağız. Ben biraz daha hızlı atmasını istiyorum. Eğer aceleniz yoksa daha ucuz servislere de göz atabilirsiniz. Yani bir K takipçi dokuz lira kırk kuruş. Şu an Türkiye'de en ucuz servislerden birisidir. Ben on iki lira yirmi üç kuruş olan servisi kullanacağım. Link kısmına kullanıcı adınızı veya şifre şey, e, kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Profil linkiniz veya kullanıcı adınızı. Miktar kısmına da kaç adet takipçi satın alacağınızı yazıyorsunuz. Siparişi oluşturmadan servis açıklamasındaki bilgileri okuyorsunuz. Hesabınızı gizliden çıkarttıktan sonra da sipariş oluştur butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sipariş alındı bilgisini bizlere verdi. Siparişimizi tamamlarken sitenin diğer yerlerini göstereyim ben sizlere. Siparişler kısmından siteden daha önceden verdiğiniz siparişleri görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben daha zaten burayı düzenli olarak kullanıyorum. Destek sisteminden de site yöneticilerine iletişime geçebiliyorsunuz. Sipariş sorunları veya sormak istediğiniz sorularda yetkililerle buradan iletişime geçebiliyorsunuz. Paytr ile de online ödemeler yapabiliyorsunuz. Paytr güvenli bir ödeme sağlayıcısıdır. Endişeniz olmasın. Paytr banka ve kredi kartıyla, Paytr havale ve E F T şeklinde ödemeler yapabiliyorsunuz. beş yüz T L ve üzeri de yüzde on bonus kampanyası aktif şu an. Tutar kısmına ne kadar yükleyeceğinizi, telefon numarası kısmına da telefon numaranızı yazıyorsunuz. Güvenli ödeme yap dedikten sonra sizleri siteye atıyor. Daha sonradan ödeme işleminizi tamamlıyorsunuz. Ayrıca Papara numarası da var burada. Papara ile de, e, ödeme yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde beş yüz T L ve üzeri yüklemenizde yüzde on nakit bonus anında hediye. Bunda da bonus bulunmakta. Belirttiğim gibi bizim otuz bir bin takipçimiz vardı.
Evet, gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde takipçilerimiz gelmeye başlamış. Sizler de bu şekilde ucuz, güvenilir e, siparişleri sosyalfair nokta com'dan verebilirsiniz. Hiçbir endişeniz olmasın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Ayrıca e, site ismi de linki de açıklama ve yorumlarda olacak. Sağlıcakla kalın.